Kimsiniz?
Hasan ben.
Hasan Bey merhaba, Ali Kemal ben.
Ali Kemal kim kardeşim? Ben Akça'yı aradım. Yanlış mı verdin lan numarayı?
Yo.
Yanlış oldu.
Hayır hayır, yanlış olmadı. Bu telefon Akça Hanım'ın telefonu. Siz nesi oluyorsunuz?
Ben kocasıyım da sen kim oluyorsun kardeşim?
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Sakın panik yapmayın. Akça şu an hastanede.
Ne hastanesi lan? Hangi hastane?
Ne oluyor be?
He? Tamam, tamam. Kıpırdama bir yere, bekle beni orada, geliyorum hemen.
Ne olmuş Akça'ya? Ne hastanesi?
Kim lan bu Ali Kemal?
Ne bileyim ben be.
Kim lan bu Ali Kemal?
Ya yeni duydum ben, şimdi duyuyorum adını. Hasan! Ne oluyor be, ne hastanesi? Kızıma bir şey mi oldu söylesene.
Yok bir şey, yok, iyiymiş.
İyi dur, dur ben de geliyorum. Tamam tamam.
Ya otur oturduğun yerde. Düşünceli ana ayakları yapma bana. Ali Kemal sen misin?
Evet.
Sen kimsin? Senin ne işin var Akça'yla, hayırdır?
Elini çekersen izah edeceğim sana.
Çekmezsen ne yapacaksın?
Ali Kemal ne oluyor?
Şule, bahçeye git, beni orada bekle.
Niye? Beyefendi eşimle ne probleminiz var?
Ben de tam onu öğrenmek istiyorum aslında hanımefendi. Sizce de eşiniz benim için bir problem olabilir mi? Ha?
Böyle devam edersen olurum. Hem de hiç çözemeyeceğim bir problem olurum sana.
Bakın. Konu Akça'ysa Akça kaçtı.
Şule,
Abi yok. Dağılın arayın. Hadi. Hadi, hadi, hadi.
geçmiş olsun.
Sen yardım ettin.
Hatamı telafi ettim diye.
Umarım bir daha karşılaşmayız Ali Kemal.
Bence de. Senin için hiç hayırlı olmaz.
Ali Kemal tamam. Hadi.
Sen bu işe beni kızının üstüne salıp o karnındaki bebeğin günahına soktuğun gün bulaştın zaten. O bulaşık öyle kolay kolay çıkmaz üstünden. Bak benim üstümden çıkıyor mu? Çıkmıyor. Çıkmıyor! Senin günahının bedelini ben çektim lan. Hala çekiyorum. Kötü adam ben oldum gene. Şimdi sen bana iyi anneyi mi oynuyorsun ha? Sen var ya, bana iyi ki anam yokmuş dedirten kadınsın.
Tamam be. Tamam.
Dediğimi yap. Akça'yı benden aldığın gibi bana geri getir. Su iç su. Nerede Akça?
Gelmiyormuş.
Ne demek gelmiyormuş? Demedim mi Hasan kapıda diye?
Dedim. Dedim ama güldü geçti. Bu işler öyle gecekonduya dalıp kız dövmeye benzemiyor Hasan Efendi. Akça artık kaleye girmiş kaleye. Yiyorsa git kendin al kızı.
Ulan.
Sen de kabul et artık. Uğraşma boşuna. Bu saatten sonra ne benden ana ne senden koca olur Akça'yı.
Abi güvenlik dışarı çıktı. Şüphelendi bu adam galiba bizden. Ne yapalım?
Oğlum kabak gibi durmasanıza kapının önünde. Söyledim ya size. Bir tur daha atın, soteyi çekin arabayı öyle bekleyin.
Tamam abi.
Allah Allah. Ya ömrümde sizin kadar eli ağır kasap görmedim ha. Oğlum emniyetten arayayım mı birkaç memur göndersinler yardıma? Hadi lan hadi.
Çık hadi çık. Dikkat çekmeyelim.
Bir çay versenize bana.
Hemen abi. Bezgin.
Vay be. Kendi rızanla gelmezsen neler olacağını biliyorsun değil mi?
Ali Kemal'in anası yok mu? O dedi tuzak diye.
Bu sefer doğru söylüyor. Seni korumak için çok uğraştı. Da biz bu kızı senden nasıl koruyacağız Emine?
Hasan. Onunla değil meselem, bırak gitsin.
Yo. Olur mu öyle canım? Emine'nin bize anlatacakları var.
Ne anlatacağım be? Almışsın işte kızı. Yeter, bitti artık. Düşün yakamdan artık benim be. Rahat bırakın beni.
Ya kızına bir şey yaparsam? Hiç mi aklın geride kalmayacak? Kalmaz ama. Kalmaz tabii. Senin fıtratında yokmuş analık. Sen kaderin bir boşluğunu bulup doğurmuşsun Emine. Ama ne de güzel doğurmuşum be.
Ne diyorsun sen be?
Yapma diyorum. Böyle analık pozları kesiyorsun ya. Bana küfrediyormuşsun gibi geliyor, yapma. Anlat şimdi hadi. Nasıl benim kanıma girdin o gece anlat. Nasıl saldın kızının üstüne? Kızına nasıl iftira attığını anlat. O karnındaki bebeğin günahına nasıl soktuğunu anlat. Anlat ki bilsin o da nasıl şeytan bir anası var.
Yeter be! Yeter. Kalmasaydın madem. İki lafın gazına gelip dönmeseydi gözün. Güvenecektin sevdiğin kıza Hasan. Hadi ben anne olamadım. Olmadı. Olmadı benden de. Sen adam mısın lan? Ha?
Yeter tamam. Sus artık. Sen de bırak şunu gitsin.
O öldürdüğün bebek var ya. Hani daha anasının karnındayken öldürdüğün bebek. Allah korudu be onu senden.
Yeter, sus Allah'ın cezası, sus.
Ne susacağım be? Yalan mı? Çocuk öldü de kurtuldu. Senden ne baba ne adam olur. Anca böyle zorla tutarsın Akça'yı yanında. Gönül dediğin bir kez konar, bir kez.
Lan!
Ne oluyor be?
Hasan!
Akça!
Hasan!
Hasan! Bırak beni!
Ne yapıyorsun? Bırak!
Akça!
Nereye götürüyorsun?
Akça!
Bırak!
Ya bırak! Hasan kurma!
Hasan!
Ne yapıyorsun be? Akça!
Bırak Hasan, nereye?
Hasan ne yapıyor? Hasan bırak! Bırak diyorum!
Yapma. Kurbanın olayım yapma. Hasan! Akça! Ah, kız! Hasan! Hasan bırak! Ah! Hasan! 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 Hasan yapma! Yapma!
Oh. Ne var lan sabah sabah benim özledim.
Abi polisler geldi. Seni arıyorlar abi. Kesin Emine ihbar etti. Bırakmayacaktın onu.
Çocuklarla konuş, kimse ötmesin ha.
Abi şimdi o konuda Ferhat da benden bir sıkıntı çıkmaz da ben bu Yavuz'a güvenmiyorum abi.
Ne demek güvenmiyorum lan? Konuş, ikna et işte.
Abi ne oluyor? Yavaşsana abi, ne oluyor ya?
Alo. Kadir duydun mu oğlum? Alo. Ulan cevap versene. Hay yapacağınız işin. Hay kafama ediyor. Niye bırakıyorsun? Bırakmayacaktım.
Abi ne yaptın?
Soruyor musun lan bir de ne yaptım diye? Sen kim beni Akça'nın üstüne salıyorsun lan? Ha?
Abi
Sen beni o çıktığım deliğe tekrar geri mi sokmanın niyetindesin oğlum? Hayırdır?
ben aslında bak...
Bir daha ağzından Akça'yı duyarsam bu telefonu seni gırtlağına sokarım Kadir. Sil şimdi o fotoğrafları.
Tamam abi.
Bana bakın lan. Hemen bir çiçekçiye git. Öyle apır sapır gül almam ha. Akça sevmez. Ne o ufak yapraklı şeyler var ya. Ya keçinin koyunun yediği be oğlum.
Kır çiçeği mi abi?
Ha, ondan işte. Böyle güzel şekil bir şey yaptır hadi.
Tamam abi.
Bunların ne işi var burada? Oğlum kaldırın götürün okutturun bunları hadi.
Ne oluyor? Açmıyor mu Akça? <laughs>
Sen yettin ha. Yemin ediyorum senin o kafanı patlatırım ha. Delirttin lan beni. Ulan.
Çok bile dayandın. Bravo vallahi. Aferin.
Sen bana bir desene, sen niye geldin buraya?
Çok öfkelisin. Çok haklısın. Öfkelenmekte. Ama kardeşlerin senin düşmanın değil ki. Onların hiçbir suçu yok. Hıncını onlardan çıkarma. Bütün suçlu benim. Ne yapacaksan bana yap.
Tabii. Oğulların için geldim. Ben de kime ne soruyorum ya? Sen oğlun hapse girmesin ben gireyim diye Emine'yi parayla susturmuş kadınsın be.
Hayır ben ikiniz de hapse girmeyin diye yaptım bunu.
Ya ne hayırı, bırak hadi.
Bütün suçu kendim üstlenmek için yaptım.
Sen bu söylediklerine kendin inanıyor musun gerçekten? Ya benim evimden çıkıp gider misin lütfen?
Hasan.
Çık dedim hadi.
Bak ben buraya beni affetmen için geldim. Affet beni. Ne olur affet beni. Öfkeni kus, bana kus. Ne yapacaksan bana yap. Ama onlar senin kardeşlerin. Düşmanın değil ki onlar. Hıncını benden çıkar. Hadi benden çıkar hıncını. Ne yapacaksan bana yap.
Ya çık git dedim sana. Sen var ya şu kadarcık merhamet hak etmiyorsun ha. Şimdi o çocukların için, oğulların için dertleniyorsun ya sen. Bak ben senin o derdini nasıl büyütüyorum. Bak ben o derdini nasıl büyütüyorum seni. Seni o derdinle nasıl gebertiyorum ben.
Hasan yapma.
Çık git dedim sana.
Hasan yapma.
Çık git benim evimden.
Yapma, bütün suçlu benim oğlum.
Çık git dedim sana.
Ne yapacaksan bana yap Hasan.
Havle ve la kuvvete ya Allah Allah.
Hasan ben onlar kadar seni de düşünüyorum.
Kadın laftan anlamıyor ki arkadaş.
Oğlum lütfen ne yapacaksan bana yap Hasan. Hasan bak ne diyeceğim.
Başlayacağım Hasan'ından, çık kadın evimden.
Bak beni dinle Hasan. Hasan bak bütün suç benim. Onların hiçbir suçu yok. Onlar senin kardeşin. Hasan ne olur yapma, bir şey yapma.
Ha öyle. Al şunu da.
Bak onlar senin kardeşin. Bütün kabahat benim. Duydun mu beni? Bütün kabahat benim.
İnsan kendi çocuğuna hediye alırken dertlenir mi be? Bilirsin değil mi? Ne istiyor, neyi seviyor? Onu en çok ne mutlu eder? En fazla bütçeme uyar mı diye dertlenirsin. Uydurabilir miyim diye. Ama bilirsin yani.
Efe sen gelsen mutlu olur zaten. Hediye falan beklemez. Çok önemli bir şey değil. Hediye. Gel yeter.
Ya ne yapıyorsun?
Hop!
Ne olmuş ya?
Ne yapıyorsun
Tamam oğlum lan tamam. Aa.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye itiyorsun arkadaşını?
Olur öyle ya, çocuk onlar. Sıkıntı yok.
Olacak iş değil. Öğretmenler nerede ya?
Ya tamam biraderim, senin çocuk zaten burada arabaya.
Çok mu önemli? Yenisini alırız. İtmesi mi gerekiyordu?
Yok. Aslında bu mevzuyu aralarında halletmeleri gerekiyor da sen bir gelsene benimle.
Çek elini bırak.
Gel gel.
Ne yapıyorsunuz?
Konuşacağız ya.
Bırakır mısınız?
Sen bir gelsene.
Tamam oğlum. Hasan, Arif Bey.
Asiye Hanım ne diyeyim bilemedim ki.
Sen bunu da al bence gidin siz buradan.
Tamam oğlum gel.
Hadi.
Ne işin var senin burada?
Senin bu yaptığın adamlığa sığar mı lan? Ha? Oğlumun doğum gününü benden saklıyorsun. Bana bak. Senin işi yokuşa süreceğim belli. Ama sen benimle uğraşamazsın aslanım, anladın mı?
Ne yaparsın ha? Sen de benim vurursun, ne yaparsın?
Keşke, keşke da burada olmaz. Bak sana değil ha. Çocuğa acıdım lan. Sonra çocuğun gününü mahvedemem.
Ali Kemal Bey, polis arayayım mı?
Ara lan ara. Vallahi al benden ara. Hasan! Lan ne Hasan? Gevşeye bak. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Polisi arayacakmış.
Sakin ol.
Polis kolik çıktılar başıma.
Sen kimsin birader? Hasan Çetin dediler de ben tanımıyorum seni.
Ben tanıyorum ama artık seni. Yedi sülaleni biliyorum hatta. Otursana, ayakta kaldın.
Ne oluyor ya? Hayırdır birader? Ne ayaksın sen?
Beş kardeşmişsiniz ha? En küçüğü Adil. Sonrasını tutamadım lan, aklımda dur. Kardeşler kalabalık olunca. Ömer, Mahmut, Recep. Bir de Necip. Yani sen. Hepiniz de İstanbul'daymışsınız ha?
Ne oluyor lan? Ne yapacaksın sen benim kardeşlerimi? Kimsin oğlum sen? Derdin ne?
Ben de aynı şeyi sana soracaktım biliyor musun? Senin benim kardeşimle ne işin var lan?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun? Bana bak. Bu çocuğa var ya dokunursan hepinizi silerim lan.
Kimsin lan sen? En ufağınızdan başlarım o Adil'den. Alayınızı silerim oğlum.
Hasan!
Vay Şemsi abi. Hoş geldin. Gel bir çayımızı çorbamızı iç.
Ya bırak. Çayın bassın senin ya. Pulunu purtunu topla hemen boşalt evi.
Ne oluyor be, hayırdır?
Yine mahalleyi ayağa kaldırmışsınız. Ya taşındığından beri tadı tuzu kaçmış mahallenin ya. Bir de eve giren çıkanın haddi hesabı belli değil.
Sana ne kim giriyor kim çıkıyor? Sen gününde almıyor musun kiranı?
Onu da nasıl veriyorsun Allah bilir. Artık kimin canını yaktıysan. Burayı da paravan yapmışsınız kendinize. Hırsız mısın sen, hırsız?
Ne diyorsun lan sen?
Abi.
Abi. Nasıl konuşuyorsun oğlum sen? Çık bak bakayım dışarı ne yazıyor tabelada. Çık dışarı bak bakayım. Öldürürüm lan seni. Benim dükkanımdan. Yürü git.
Boşaltacaksın evimi. Başka yolu yok bunun.
Amca uzatma, tamam dedi işte, git.
Ulan bak sana da evine de çık lan. Tamam ulan tamam, bırakın size.
Abi.
Bak. Ulan arkadaş neye heves ettiysek boğazımızda kalıyor be. Siz de gidin bana bir ev bakın lan çabuk. İçinde çocuk yaşayacak ona göre bir ev olsun.
Bakarız abi, hallederiz tamam. Sıkma canını, geç otur Allah aşkına ya.
Yapacağınız işi. Tabelada hırsız yazıyor sanki. Ulan nelerle uğraşıyoruz yemin ediyorum var ya, tövbe estağfurullah tövbe.
Merhaba Zeynep Hanım. Sizi yorduk. Artık Zeynep diyebilirim sanırım.
Hayır diyemezsin. Hatta yanıma bile yaklaşamazsın.
Bu çanta neden bu kadar hafif?
Döviz kuru düştü diyeceğim de kötü espri olacak, bana yakışmayacak.
Ne oluyor?
Lan sen yediğin niye kadınları karıştırıyorsun lan? He?
Ben bir şey yapmadım.
İyi sen bir şey yapmadın. Dün gece o yemeğe gittiğin ev var ya, o evin sokağında tam 4 tane güvenlik kamerası var. Onların 3 tanesi senin bu çantayı eve getirdiğini gösteriyor. Ne yapacağız şimdi? Ne diyeceğim bana? Yalan mı diyeceksin? Desene bana yalan. Yalan desene bana sen be ha?
Tamam.
Tamam ne tamam?
Tamam. Ben yaptım.
Ulan seni var ya.
Alalım arkadaşı.
Duydunuz değil mi memur bey? Kendi ağzıyla itiraf etti. Siz de buyurun mikrofonunuzu. Teşekkürler. Allah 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 Allah. Oğlum ben çok geç kaldım lan. Gitmem lazım. Çok geç kaldım ben. Akçeyi alacağım daha, ben çok geç kaldım, çok. Oğlum ne bakıyorsunuz lan? Versenize silahımı. Bak bir daha söylemeyeceğim. Silahımı getirin.
Abi ne yapacaksın?
Belime sokacağım lan, sana ne?
Niye kızdın abi sen yine? Ya sen istesem de vermeyin deyince biz onu şey yaptık abi.
Ne yaptınız?
Attık.
Yavaş at lan benim silahımı. Bak başına bir iş geldiyse var ya, öldürürüm sizi yemin ediyorum ha. Bak elimden bir kaza çıkmadan beni delirtmeyin. Verin şu silahı. Ne iş lan? Organik silah işine mi girdiniz? Sizin yapacağınız işim ben.
Abi nereye?
Abi biz de gelelim. Nereye gittiğini söyle bari.
Rıza'ya patlatmaya.
Abi sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Çoluğun çocuğun önünde mi öldüreceksin? Köşkte değil mi o?
Ben de götürürüm tenhaya, orada sıkarım o zaman.
Abi ben de geleyim o zaman.
Peki Efe, Akça yenge?
Sakın Fero, sakın. Oğlum babamın başına bunlar kimsesi olmadığı için gelmiş. Adamın her şeyini almışlar. Karısını, oğlunu, hayatını, canını, malını, her şeyini. Şimdi Tevfik amcayı öldürdüler. Bunun hesabını sormak benim boynumun borcu.
Ya çocuğun? Git vur abi. Madem doğrusu bu, çek vur. Sen içeride çürürsün, biz de Efe'yi aynı senin gösterdiğin gibi büyütürüz. Bizim gibi cahil insanlar başka ne yapar ki? 18'ine gelmeden bir silah veririz eline. Vur koçum deriz. Acıma deriz. Çal deriz.